Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
İbrahim Uslu Nevşehir kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Şimdi bugünkü konumuzun başlığı bedava enerji. Güneş enerji panellerine son diyoruz. Bu icadı hep birlikte çizeceğiz ve uygulayacağız inşallah. Yakın bir zamanda uygulayacağız. Uygularken de sizinle paylaşacağız. Bakalım beğenen olacak mı olmayacak mı, kağıt üzerinde bir deneyeceğiz. Şimdi güneş enerji paneli dediğimiz zaman ne aklımıza geliyor? Yani bir tarlada bir kuyunuz var. Kuyunuzdan güneş enerji paneli olmadan devamlı su akacak ya da ucuna bir vana koyacağız. Oradan istediğimiz zaman akacak, istediğimiz zaman akmayacak. Kuyudaki suyu devamlı çekecek. Yani kovayla çekmenize gerek kalmayacak ya da güneş enerji paneli, elektrik, motor koymanıza gerek kalmayacak. Bu şekilde şimdi çizimimize geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bize ne lazım? 3 tane vana. 3 tane vana lazım. Sonra bir tane de honi lazım. Honi. Sonra bir tane de varil. Bu inşaat varili olabilir veyahut da 500 litrelik normal bidonlar olabilir. Daha büyük bidonlar olabilir. Şimdi gelelim şurasını yeryüzü olarak kabul edelim. Şurada bir kuyumuz var. Burası kuyu. Bu kuyuda diyelim ki 15 metrede veya 20 metrede su var. Bu suyu her gün kovayla şuradaki çiçeklerimize, ağaçlarımıza ne yapıyoruz? Suluyoruz. Kovayla taşı taşı yoruluyoruz. Peki bunu nasıl kolay bir hale getireceğiz? Buraya güneş enerji koysak, panel koysak dünya para. Veya davarlarımızı sulayacağız, ineklerimizi sulayacağız. Kuyudaki suyu çekmek yani hem zor hem masraflı değil mi Alperen?
Oldukça zorunlu.
Oldukça zor. Şimdi Alperen'le biz icat ettik bunu. Bir şekilde düşündük, taşındık. Nasıl olacağına Alperen'le birlikte karar verdik. Bu kararımız, şimdi gelelim. Ne dedik? Bir tane varil dedik. Tabi bu varilin biraz yüksekte durabilmesi için şuraya tahtadan veya demirden şöyle bir sehpa, varili koyabilmemiz için bir sehpa diyelim. Bu şekilde bir sehpa çizdik. Şuraya inşaat varilimizi koyduk. Bu inşaat varilimiz. Şimdi bu inşaat varili buradaki suyu nasıl çekecek? Evet arkadaşlar.
Bir de o var.
Şimdi bunun için plastik boru ve onu yapıştırmak için yapıştırıcılar gerek bize. Plastik borularla bunu bu şekilde buraya ekleyip hava gücüyle bunun çekimini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar bize 3 tane vana lazım dedik. Şimdi şuraya bir şu varili şuraya çizelim. Varili nasıl yapacağız? Şurada şu anda şuradaki varil diyoruz.
Buradaki varil. Şurası üst taraf diyelim. Üst diyelim burasına. Şurasında alt diyelim.
Tamam.
Şimdi alt taraf. Alt tarafta şu bölümde, şurası şu bölüm olsun. Şu bölümde bir tane delik açıyoruz. Eğer ki bu plastik var ise bir ısıtıcıyla delebilirsiniz. Eğer ki demir var ise bir matkap veyahut da başka bir kesiciyle delebilirsiniz.
Kesici bir aletle.
Bunu deldiğiniz zaman da bu boruları yerleştirirken borulardan hava almaması gerekiyor yerleştirmek için. Şimdi gelelim üstte. Burada sadece bir tane delik olması yeterli. Üstte iki tane delik deliyoruz. Birini bu taraftan, yani biri kuyu tarafa doğru gelecek şekilde şuradan, yani şurası. Birisi de
Tam köşe.
tam onun karşısından, çaprazından. Şimdi bunu deldik. Bunu da deldik.
Çapraz karşısında.
Şimdi bize bir tane yaklaşık bir 30-35 santim boru lazım. Bu boruyu buraya koyuyoruz. Buraya da bir delik demiştik. Şuraya da deliğimizi delelim. Bu 35 santim olan borumuzu şuraya koyduk. Buraya 3 vanadan bir tanesini şuraya bir vana takıyoruz. Şöyle bir vana çizelim. Yani şu vana. Bu vananın üstüne az bir şey daha, bir 5-10 santim daha boru ekliyoruz. Bu borunun ucu burası açık olacak. Hatta buraya bir honi koyacağız ki buraya su doldurmamız gerekecek ileri zamanda. Şimdi gelelim diğer şey. Burası buraya su koymamız için şurada bir vanamız var. Yalnız bunu yaptığımız zaman şuraları hava almaması için özel olarak yapıştırıyoruz veya kaynak demir boruyla yapacaksak kaynatıyoruz. Yani burada hava almama olayı önemli. Şimdi gelelim şuraya. Buradan da kuyudan su gelecek. Şimdi burası kuyu dedik. Şuraya da yine bir 15-20 santimlik bir boru.
Oturalım.
Ama buraya bir tane dirsek koyuyoruz. Dirsek koyduk. Yani soba borusu gibi dirsek diyelim. Bu dirsekten kuyuya gelecek.
Tam da onu diyecektim.
Kuyuya da eğer ki direkt inemiyorsa buraya da bir dirsek koyuyoruz. Buraya da bir dirsek koyuyoruz. Buradan direkt kuyuya. Kuyunuz 20 metre, 30 metre, 40 metre hiç fark etmez. Suya geldi. Şimdi buraya bize şuraya gelelim. Buraya bir de kuyudaki pisliği çekmemesi için ufak bir ucuna bir süzgeç olarak Süzgeç diyelim. Buranın ucuna bir tane süzgeç, yani kendiniz petten de yapabilirsiniz. Pet şişeden de, su şişesinden de yapabilirsiniz. Bir tane de evet Alperen size kalmış bir şey.
Size kalmış.
Alperen sen de konuş bu arada. Ne yapıyoruz şimdi biz? Bedava enerji. Şimdi arkadaşlar şuraya dirsek dedik. Yalnız şu dirsek yanlış yaptık. Burada da ufak bir boru olması gerekiyor. Ve şuraya da bir vana koymamız gerekiyor. Yani şuraya T atmamız gerekiyor aslında.
O ne için?
Buradaki harf T olacak. Yani T'nin ucu bu tarafa, bir ucu bu yukarı doğru, bir ucu aşağıya doğru, bidona doğru. Şimdi buraya da bir vana koyduk. Şurası da açık olsun. Fark etmez, burası açık olsun. Çünkü bu vanayı kapatacağız. Bu vanayı da kapatacağız. Şimdi gelelim altına. Altında ne dedik? Bir delik var dedik.
Evet.
Bir delik var dedik. Şimdi bu bir delikten boruyu aldık. Bu bahçemize gidecek boru. Şu kuyudan gelen boru zaten. Şu bahçemize giden boru.
Evet.
Bahçemize buradan bir 10-15 santimlik bir boru aldık.
Oraya da bir dersek.
Şuradan şöyle bahçemize doğru yönelmesi için bir dirsek koyuyoruz. Ve dirsekten devam ediyoruz. Ama bunlara arada bir yerden vermeyeceksek bunlara arada bir çatal falan koyuyoruz ki bunlar rahat dursun diye. Bu boru bu şekilde geldi ama kendimiz çatal ağaçlardan veya demirden nasıl yapacaksak yapıyoruz. Bu şekilde geldik. Şuraya bir tane T atıyoruz. Buraya T attık. Buraya yani hava borusu. Burası açık oluyor. Buradan hava alması için. Ve devam ediyoruz. Geldim mesela diyelim ki bu ağaç. Ağaç dedik. Tamam mı? Bu ağaç dedik.
Tamam.
Buraya da bir tane vana atıyoruz. Yani burada bir vana oluyor. Vananın ucunda az bir şey 5-10 santim gelsin öbür tarafa doğru. Tamam. Şimdi en uca vana koyduk. Tamam zaten burada ağacın yanına koyduk bunu. Şimdi arkadaşlar burası hava deliği zaten, burası açık oluyor. Bu ağaç dedik. Ve şimdi gelelim.
Bu ne?
O da bahçenin bir süsü Alperen. <laughs> Mesela yani. Şimdi bir tane burası honi gibi dedik. Şurası honi olsun. Şimdi umarım anlaşılır bir şekilde anlatıyorumdur arkadaşlar. Şimdi şu zaten şunu karıştırma. Şu varilin yan duruş hali. Şu şekilde böyle buraya bir T attık. Kuyuya geldi. Buraya dirsek attık. Kuyunun dibine kadar indik. Burası kuyu. Burası aşağısı.
Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bu nasıl akacak. Şimdi gelelim şu vanayı kapatıyoruz. Bu vana kapalı olacak şimdi. Bu vana kapalı. Şu vana açık, şu vana açık. Şimdi elimizde kuyuda su var. Ya kuyudan su çekeceğiz, bunu dolduracağız. Ya da başka bir yerden su getirip bunu dolduracağız. Yani bunu doldurmadan kendi kendine akıtmayacak bu.
Çok iyi.
Yani bunu şuradan honi yazdığımız yerden burada vanalar açık. Buradan su dolduruyoruz kova kova. Bu yani bu 200 litre veya diyelim ki 500 litre bunu doldurduğumuz zaman şuradan da biraz daha dolduruyoruz. Şuraya da su gidiyor. Kuyuya da su gidiyor buradan. Tamamen doldurduğumuz zaman şu vanayı kapatıyoruz. Bu vanayı da kapatıyoruz. Şu üstteki iki vanayı kapatıyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Bahçe tarafa geliyoruz. Bahçe taraftaki en uca koyduğumuz vanayı açtığımız zaman
Fış fış gelecek.
buradan su boşaldıkça arkadaşlar yaklaşık su bidonun yarısına gelmeden belki de buradaki suyu yukarıya doğru çekmiş olacak. Çekmiş olacak ve bidonumuzun içine gelecek.
Tamam.
Kuyudaki su aşağıdan devamlı akacak.
Ve sınırsız su olacak.
İsterseniz devamlı akıtın, oraya bir haltlar yapın, işte havuzlar yapın. İsterseniz de vanadan kapatın, açın. İşte bu şekilde arkadaşlar, yani burada bir güneş enerji koysanız daha büyük bir masraf gider. Belki de 10 bin lira, 15 bin liraya kadar güneş enerji koydurabilirsiniz. Ama bu şekilde daha az bir maliyete
100 TL, 200.
kendiniz bile yapabilirsiniz. Bir hurdacıdan bir bidon alsanız o bile işinizi görebilir. İşte diyelim ki bunu bahçeye gelen çocuklar bozar. Tabii haklısınız, çocuklar oradan çoban geçer, biri bozar. Ne yaparsınız? Şuradan bir beton atarsınız. Şurada küçük bir hava deliği kalır. Şuradan bunu kapatabilirsiniz. Kapattınız. Zaten bunu bu şekilde betonlarsınız. Şurada sadece vananız kalır. Burası komple beton olur.
Onu da zaten göremezler. <laughs>
İşte sadece kuyunuza gelen bir boru kalır. Şurada da vananız kalır. Geri kalanı kapalı bir alan olur. Kimse de göremez bunu. Suyu sanki normal bir çeşmeden geliyormuş gibi olur. Normal eski köy çeşmelerinden geliyormuş gibi olur. İşte bu şekilde de 20-30 metreden 10 metreden su artık bahçenizde nereden çıkıyorsa, ne kadar metreden çıkıyorsa işte bu şekilde bir icat yapabilirsiniz. Bu şekilde suyun çıkacağından emin olabilirsiniz.
Başarılar dileriz.
Çünkü hava gücüyle çekecek arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Ve başarılı. Allah'a emanet arkadaşlar.